Kıymetli dostlar, gündemde neler var'a hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Azerbaycan'da Kerbela şehitleri anıldı. Azerbaycan'da Kerbela şehitleri anıldı. Azerbaycan'da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin ve beraberindeki yetmiş iki kişinin Kerbela'da şehit edilişinin bin üç yüz seksen ikinci yıl dönümünde anma töreni düzenlendi. Azerbaycan'da Kerbela şehitleri anıldı. Azerbaycan'da Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin ve beraberindeki yetmiş iki kişinin Kerbela'da şehit edilişinin bin üç yüz seksen ikinci yıl dönümünde anma törenleri düzenlendi. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle kısıtlı sayıda kişinin katılımıyla gerçekleştirilen törene katılanlar Kerbela şehitlerini andı. Başkent Bakü'de bulunan Meşedi Dadaş Camisi'ni ziyaret eden Azerbaycanlılar, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesiyle ilgili konuşmaları dinlerken gözyaşlarına boğuldu. Öte yandan Kafkas Müslümanları İdaresi'nden yapılan açıklamada törenlerde zincir vurmak yasaklandı. Bakü'deki camilerde ve bölgelerde Kafkas Müslümanları İdaresi ve Sağlık Bakanlığı'nın organizasyonuyla gönüllü kan bağışı kampanyası düzenlendi. Kıymetli takipçiler, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.